Hey arkadaşlar, abimle ablam birinci sezonu konuşurken ikinci sezonu ben açayım dedim artık. Abim şu rahat bırakmıyor ki, her şeye karışıyor. Uy, İnşallah duymaz şimdi beni ya. Destekleriniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Biz de bölümleri hızlandırmaya çalışıyoruz. Burada arkadaşlar size çok önemli bir şey söyleyeceğim. Hey hey arkadaşım, sen nereye bakıyorsun ya? Ne var arkamda? Abla yine masayı kıracaksın ya. Bu kaçıncı masa? Artık battık battık.
Göksin, çok önemli bir şey söylemek istiyorum. Gerçekten çok önemli ama çok önemli.
Abi gerçekten çok merak ettim. Ne söyleyeceksin ya?
İkinci sezon başlıyor. <laughs>
Göksin, ben de bir şey söylemek istiyorum ya. Bana ne? Ben ne diyeceğim?
Abla orada köpek maması var. Gözünü oradan çek. Kamera burada.
Abone abone ol ya. Abone. Nereye ya? Abone abone.
Beyni yetmiyor.
Ya neydi ya? Çok utandım ya. Neyse gidiyorum ben ya.
Arkadaşlar ablam abone olun demek istedi. Ablamın kafası günde bir saat çalışıyor. O da uykuya denk geliyor. Neyse abone olup like atmayı unutmayın. Hadi başlıyoruz.
İyi gidi günlere ya. Nasıl zamanlardı var ya. Hatırladınız mı arkadaşlar? Polis beni almıştı. Karakola düşmüştüm. Sanki bir ay oldu ha.
Abla zaten bir ay oldu ya.
Göksin, bir ay bir kere 2 hafta eder tamam mı? 3 ay oldu yani 4 hafta. Elindekini versene Göksin, tadına bakacağım ya. Benim değil mi ya?
Abla yeter artık, sen 18 tane içtin zaten, bu benim ya.
Dombalak yeter artık ya. Yemek konuşmaktan konuya gelemediniz. Arkadaşlar aynı şöyle oldu.
Şşt, baksana kuru tahta. Burada kuralları ben koyarım. Benim adım Sıdıka.
Ne diyorsun be? Buradaki kuralları ben koyarım şişko.
O zaman ben bölgemi işaretliyorum. Bu bölgeye geçemezsin ha.
Ne diyorsun be? Sen köpek misin? İmdat, boğuluyorum. Çok kötü burası, nefes alamıyorum. Bu kızdan kurtarın beni.
Ben kazandım ben. Bu bölge benim tamam mı? Sıska kız seni yendim. Ho ho, ben kazanırım tamam mı? Ben Sıdıka adamı değer. Su aygırı.
Abla senin orada ne işin var ya? Çıksana dışarı.
Sıdıka, duyduğuma göre kız gaz zehirlenmesi yaşamış. Hala kendine gelememiş.
Hey ya, o gün çok sıkışmıştım ha. Aynı şimdiki gibi. Geliyor galiba.
Abla hayır sakın yapma lütfen, bölüm çekmeye çalışıyorum. Uy midem.
Göksin, biliyor musun bu Sıdıka küçükken kanalizasyona düşmüş. O yüzden gaz ayarları bozulmuş. <laughs>
Evet abi ben de öyle duymuştum. Neyse otobüs hikayesini hatırladınız mı? Dur anlatayım şimdi.
Hey, ayağınıza denk alın ulan. Ben koğuş ağasıydım.
Abla yine ne saçmalıyorsun ya? Daha gireli 5 dakika o bile olmadı. Hem sen kendin girmişsin oraya, kimse sokmadı ki.
Bu yarma gül aç kaldığı için biraz saçmalamaya başladı bence.
Abla artık senin olduğunu anlaşıldı. Şu getirdiğim kıyafetleri giy artık.
Hadi arkadaşlar, otobüs geldi, otobüse binelim.
Kalkıyor Brookhaven Caddesi, kalkıyor, kimse kalmasın, hadi son otobüs kalkıyor Brookhaven Caddesi.
Kirpi Bey, Brookhaven Caddesi'ne gider mi ya?
Ablacım kafam basmıyor mu? Yarım saattir Brookhaven Caddesi diyorum, gir içeri.
Önce ben önce ben önce ben önce ben.
Balina, iki kişilik yer kaplamışsın. İki kişilik para vereceksin ha.
Evet, elden ele ücretleri uzatalım arkadaşlar, hadi bakalım. Şişko sen iki kişilik he.
Göksin senden Bahsediyor bak. Ben zayıfım, hadi ver parayı. Ben de zaten parayı.
Göksin ya sana zahmet kardeşim, benim parayı da versene. Benim cebim delinmiş, paralar düşmüş.
Abi hep aynı yalanı söylüyorsun ya, artık yalanını değiştir.
Kirpi kafalı şoför hadi ya.
Arabada çok ağırlık var. Birinizin inmesi lazım.
Göksin, aramızdaki en şişko olan sensin, in aşağı.
Abla bak benimle ilgisi yokmuş, bir de sen in aşağı.
Benimle ne alakası var ya? Ben zayıf bir kızım bir kere. İnceciyim, çok tatlı. Hey, nereye gidiyorsun ya? Hey, nereye ya? Beni bekle ya. Of, hey. Beklesene de ya. 3 kilo verdim ya. Hey, dursana be ya.
Yarmagül, otobüs firması senden davacı olacakmış. Otobüsün tekerlerini patlatmışsın. <laughs>
Dur dur, ben de bir şey anlatacağım. Hatırladınız mı ya? Yarın şöyle bir şey yaşamıştık ha.
Abla ne yarını ya? Yarın da olmadı ki. Önceki gün demen lazım.
Göksin, senin kafan çalışmıyor. Her neyse arkadaşlar, 2 gün sonra şöyle bir şey olmuştu, anlatıyorum Nina. Hey köle, benim macchiato, alfiato, separatto kahvem nerede?
Hemen getiriyorum efendim. Ne olur beni affedin. Efendim lütfen lütfen bana kızmayın.
Osuruklu köle, seni kovardım ama ben iyi yürekli bir insanım.
Teşekkür ederim efendim. İyi ki varsınız efendim. Efendim efendim.
Kalk ayağa köle, ayaklarımı kirletiyorsun.
Bana para verin, bana para verin. Efendim bana para verin, bana para verin. Para, para.
Senin köpek maması ile beslediğim kardeşini kovuyorum. Köpek kulübesinden defolup gitsin.
Yapmayın efendim, ne olur kovmayın. Onun kafası kıttır, pek çalışmaz.
Para, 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 para.
Kimseye zarar olmaz.
Bu ne ya? Yine altına kaçırmış. Ne biçim koktu. Hemen temizle burayı köle. Paris'e gideceğim. Uçağım kaçacak şimdi.
Efendimiz ne kadar iyi bir insan abi. Görüyorsun, bizi kovmuyor, besliyor, evinde yer açıyor.
İnanamıyorum. Los Angeles'tan mektup gelmiş. Dünya kraliçesi güzelliğinde birinci seçilmişim. Niye bu kadar güzelim bilmiyorum. Şahaneyim.
Efendim siz çok güzelsiniz. Keşke sizin gibi güzel olsaydım. Rüyalarımda bile göremeyeceğim kadar güzelsiniz. Sizin gibi zayıf, zarif olsaydım. Mükemmelsiniz efendim.
<laughs> Ben deliyim, ben deliyim. <laughs> Ben deliyim, ben deliyim. Her yere yaparım. <laughs>
Köle, şu deli kardeşini al götür buradan. Tuğberk'im gelmiş.
İnanamıyorum. Günüme güneş gibi doğdunuz. Bu güzellik nereden geliyor? Nasıl bu kadar güzel olabiliyorsunuz?
Bu kadar yeter Tuğberk. Fazla yalakalık yapma. Hadi gidelim. İşte böyle bir yarında, hatırladınız mı?
Abla ya yine kafamdan sallıyorsun. Böyle bir şey hiç yaşanmadı ki.
Sallama Ziya. <laughs>
Çocuklar ben geldim. Ben yokken ne yaptınız bakayım? Hem buraları kim pisletti?
Anne, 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 Göksin çok yaramazlık yaptı. Polisler aldı onu götürdü. Ben çok usluydum anne, hiçbir şey yapmadım ha.
Arkadaşlar ablam yine yalan atıyor. Kendi yaptıklarını ben yapmış gibi söylüyor ya. Bakalım diğer bölümlerde neler olacak. Yine beni cezalandıracaklar galiba. Neyse arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Göksin dizi Kalbi masum saf hayalleri var ama yolunda tuzaklar. Bir üvey anne, bir üvey abla, zalimce yükler sırtında hiç durmazlar. Ama Göksin pes etmez, hayalleriyle yürür. Gözyaşları içinde umutları büyür. Göksin güçlü kal, kalbinde bir yıldız var. Karanlıklar içinde ışığınla parıldar. Gözyaşları akarken umudun hep yanındadır. Güzel günler gelecek, sabırla bekleyenindir. Babasının.